Arkadaşlar bugün e, D J I Neo drone'unu açacağız. Şurada hemen yırttık. Hayırlı olsun. Artık benim iade hakkım yok. <laughs> Mini alsam mı diye düşünüyordum da sonra vazgeçtim. Burada neler var? İlk kutuyu açalım arkadaşlar. Bakalım neler var burada. iki adet pil ve e, şarj kutusu burada. E, diğer poşeti açalım. Bir adet screwdriver. E, iki adet kablo çıktı. Oo, ilginç. Bir adet Lightning'den U S B C'ye çıktı. Bir adet Type-C'den Type-C'ye çıktı. Ve drone'umuz bu şekilde minnacık el kadar bir drone, mükemmel bir şey. Burada Fly More Combo olduğu için bir e, kontrolcüsü çıkıyor. Hızlı bir kutu açılımı olacak. Bunda da vloglar gelecek arkadaşlar. ODTÜ'de uçurabildiğim yerlerde uçuracağım. Bu arada kumanda başarılı kumanda. Heh, şuralardan joystickleri var. Alt tarafından çıkartıyoruz. Bunları takıyoruz işte üzerine. Başka neler var kutunun içinde? Ee, propeller'lar var yedek. Kullanım cırt cırtı var. Bir de içinde yemeğini yazan silika jelli paket var. Okey arkadaşlar, şimdi ee, bunu açıyoruz. Drone'u. Paketinden böyle pıt diye çıktı. Bakalım ne kadar pili var. Evet, pil yok. Bunu şarj edeceğiz şimdi. Hemen şarja taktım ve bakalım ışık yanacak mı? Boş kabloya takmışım arkadaşlar. Şimdi tekrar deniyoruz. Kabloyu taktık. Şarja taktım. Haydi. Batarya boş çıktı arkadaşlar. Yok, dolu. Evet. Tek tık dolu böyle. Şurayı nasıl çıkartıyoruz? Şöyle sıkarak çıkartıyoruz. Ve drone hazır bu şekilde.